Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve çok pratik bir misafir yemeği yapacağız. Butlu pilav yapacağız. Görüntüsü kadar harika butlu bir pilav yapmaya ne dersiniz? Şimdi malzemelerine geçebiliriz. 1 kilogram but, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 su bardağı su, 2 su bardağı bulgur, 1 orta boy soğan, 1 orta boy domates, 1 tane kapya biber, 1 tane yeşil biber, çok az da maydanozumuz var. Şimdi yapımına geçebiliriz. İlk önce tavuk butlarını şöyle bir derin tencerem var. Ona yerleştireceğim. Ocağıma alacağım. Bir 5 dakika ocakta pişecek. Daha sonra tekrar pişirme aşamasına geçeceğiz. Şöyle 8 tane tavuk but var. Şöyle yerleştiriyorum. Çok rahat şekilde 4 kişilik bir aile doyar bu yemekle. Şöyle üzerine de 2 yemek kaşığı zeytinyağım vardı. Onu ilave ediyorum. Tenceremin ağzını kapatıp ocağıma alıyorum. Tavuk butlarımı tencereme yerleştirdim. Ocağıma koydum. Ortalama 5-6 dakika boyunca ara ara karıştırarak pişireceğim. Ben de bu sırada pilavın malzemelerini yapmaya geçeceğim. Yani sebzelerini doğrayacağız şimdi. İlk önce soğanımı doğruyorum. Çok küçük yemeklik olacak şekilde doğruyoruz. Bir orta boy soğanımı yemeklik olacak şekilde doğradım. Biraz küçük olmasına özen gösterelim. Şöyle orta boy domatesim var. Şimdi bunu da kabuklarını soyduktan sonra yine doğrayacağım. Yine kabuklarını düzgün bir şekilde soyuyoruz. Domatesini de yine yemeklik doğruyorum. Bütün domateslerimi yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Daha sonra biberlerimi yine yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Kapya biber bence her yemeğe çok yakışıyor. Özellikle bulgurlu tavuk yemeklerinde de enfes bir tat veriyor. Mutlaka bu şekilde deneyin. Daha sonra bir tane de şöyle yeşil biberim var. Köy biberim. Onu da doğruyorum. Yeşil biberimi de yemeklik doğruyorum. Maydanozu doğramayacağım. Onu en son üzerine piştikten sonra doğrayıp serpiştireceğim.
Tavuk bagetlerimiz ocağımızda hafif bir şekilde pişmeye başladı. Biz de sebzelerimizi yemeklik olarak doğradık. Ocaktaki tavuk bagetlerimizi bir kez pişireceğiz. Yine yemeğimizi yapmaya devam edeceğiz. Şöyle ortalama 5 dakikadır bagetlerim pişiyordu. Şimdi diğer taraflarını çevireceğim. Biliyorsunuz ki tavukta yağını bırakınca çok lezzetli bir aroma verecek yemeğimize. Yine diğer taraflarını çevirdim. 2 dakika pişirdikten sonra bagetlerimi ocaktan tabağıma alacağım. Sebzelerimi pişireceğim. Daha sonra bulgurumu ekleyeceğim. Tekrar bagetleri koyup pişirmeye devam edeceğim. Ocakta pişmekte olan butlarımı şöyle bir tabağa alıyorum. Tekrar yine tenceremize ilave edeceğiz. Görüyorsunuz tavuklarımız da yağlarını çok güzel bir şekilde bıraktılar. Şimdi yemeklik doğramış olduğum sebzelerimi tencereme ilave ediyorum. Hem yemeğimiz daha lezzetli hem de çok güzel olacak. Tavuğun yağıyla beraber sebzelerimizi pişireceğiz. Muhteşem bir tat ortaya çıkacak. Emin olabilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum. 3-4 dakika boyunca pişmeye bırakıyorum. Şimdi sebzelerim de hafif bir şekilde sularını bıraktı. Hafif karamelize oldu. Görüyorsunuz. Tavuk yağı da zaten tenceremizde kalmıştı. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. İlk önce tuzumu ilave ediyorum. Pul biberi ilave ediyorum. Kimyon ve zerdeçalı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bütün hepsi birbirine geçtikten sonra da bulgurumu ilave edeceğim. Zerdeçal aynı zamanda yemeğimize çok güzel bir renk verecek ve çok şifalı. Evet, bütün renkler birbirine geçti artık eminim. Şimdi bu sırada bulgurumu ilave ediyorum. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bulgurumu daha önceden ıslatmadım. Bu bulguru da annemle yaylada beraber yapmıştık. Ekliyorum. Karıştırıyorum şöyle güzelce. Hepsi birbirine geçsin. Emin olayım. Şöyle güzelce birkaç dakika boyunca karıştırıyorum. Daha sonra tavuklarımı ilave edeceğim. Daha sonra suyumu ilave edeceğim. Orta ateşe alacağım ve yarım saat boyunca pişmeye bırakacağım. Görüyorsunuz rengi, kokusu, dokusu muhteşem bir yemek yapıyoruz. Hem pilav hem ana yemek aynı anda pişmiş olacak bu şekilde. Şöyle yerleştiriyorum. Tavuklarımı şu şekilde yerleştiriyorum üzerine gelecek şekilde.
Bütün butlarımı bu şekilde yerleştirdim. Üzerine 3 su bardağı suyum vardı. Onu ilave ediyorum. Yavaşça bütün suyumu da ekledim bu şekilde. Korkmayın, su tamamen çekecek. Çünkü hafif su, tavuğumuz da suyu çekeceği için çok güzel bir lezzet olacak. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Orta ateşe alıyorum. Yaklaşık yarım saat pişecek. Yarım saat sonra görüşmek üzere. Butlu pilavımızı çok güzel bir şekilde yaptık. Ocağımızda pişiyor. Hafif de suyunu çekti. Çok güzel bir kıvam almaya başladı. Şimdi tavuk butlarımızı bir kez üzerine çevireceğiz. Tenceremin kapağını açıyorum. Şöyle bir çatal yardımıyla çeviriyorum. Görüyorsunuz zerdeçalın rengi de çok güzel bir şekilde pilavımızı ve tavuğumuza geçmiş. Çok güzel, efsane bir görüntü. Hem çok sağlıklı hem çok besleyici. Aynı zamanda çok pratik bir yemek. Ben böyle yemekleri çok seviyorum ve aileme sık sık yapıyorum. Şimdi üzerini kapatıyorum. Yine 15 dakika boyunca pişireceğim. Butlu pilavımız çok güzel bir şekilde pişti. Görüyorsunuz. Artık ocağın altını kapatıyorum. Servis için masama geçiyorum. Butlu pilavımız çok güzel bir şekilde pişti. Muhteşem kokuyor. Ocakta ortalama 30 dakika pişirdik. 15 dakika piştikten sonra butlarımızı çevirdik. Buna dikkat edelim. Görüyorsunuz kokusu, pişmesi, şahane bir butlu pilav yaptık. Şimdi şöyle servis tabağına hep beraber alalım istiyorum. Şöyle iki tane butumdan alıyorum. Hem çok sağlıklı, haşlama gibi de pişti aynı zamanda. Şöyle bir kalıbıma kaşık yardımıyla pilavımdan alıyorum. Görüyorsunuz pilav o kadar güzel pişti ki muhteşem bir pilav yaptık. Emin olun misafirleriniz bu lezzete bayılacaklar. Garanti veriyorum. Rengi de çok şahane oldu. Çok pratik. Düşünsenize hem pilav hem yemek aynı anda ocakta pişiyor. Şöyle tabağıma ters çeviriyorum. Şu şekilde. Üzerini süslemesini yapalım. Çok boş kaldı yanları. Şöyle yine domatesin kabuğundan gül yapmıştık. Biliyorsunuz ki hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz. Her şeyi değerlendiriyoruz. Bunu unutmayın. Butlu pilavımız hazır.
Sizler için efsane bir yemek yaptım. Butlu pilav. Mutlaka bunları evinizde deneyin. Çünkü muhteşem bir tat oldu. Hem kokusu hem görüntüsü muhteşem bir lezzet. Eminim misafirleriniz de çok sevecek. Çünkü ben bu lezzeti çok seviyorum ve yemek için sabırsızlanıyorum. Böyle pratik yemekler de hem aynı zamanda çok kurtarıcı oluyor. Eminim sizler de evinizde yapacaksınız ve çok seveceksiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabından beni takip edin. Hoşça kalın.